Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber hafıza oyunu oynayacağız. Bu oyun için gerekli olan malzemelerimiz resim kartları. Sayısına kendiniz karar verebilirsiniz. Ben bugün sizler için dört farklı resimle çalıştım. Önce açıyorum resimleri görmeniz için. Bir tane böyle ağaç ve güneşli olan resmimiz var. Bir balık resmimiz var. Kelebek resmimiz var. Ve bu resmimiz var. Şimdi her resmi ikişer olarak yapıyoruz. İkişer tane yapıyoruz. Yani bu resmin bir tane daha eşi oluyor. Siz bu sayıyı kendiniz arttırabilirsiniz ya, ya da azaltabilirsiniz. Resimlerin ne olacağına kendiniz karar verebilirsiniz. Kendiniz çizebilirsiniz. Şimdi bunları karışık bir halde karıştırarak koyuyoruz. Karıştırıyorum. Bakmadan. Bu oyun iki kişiyle oynanıyor çocuklar. Oyuna hanginizin önce başlayacağını sayışma yöntemiyle karar verebilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra bakmadan arkası dönük bir şekilde masama yerleştiriyorum kartları, resim kartlarını. Şimdi ilk önce birinci oyuncu başlıyor. İki tane resim kartı seçiyor. Bir tane kelebek seçtim. Bir tane de ağaçla güneşi seçtim. Diğer oyuncu da bu resim kartlarını görüyor. Sonra aynılarını bulmaya çalışıyoruz. Yani kelebeğin aynısını ya da bu resmin aynısını bulmaya çalışıyorum. Kapatıyorum. Sıra ikinci oyuncuya geliyor. İkinci oyuncu da iki tane kart seçiyor. Buldu. Bir puan kazanıyor. En çok resim kartını toplayan oyuncu oyunun kazananı oluyor. Şimdi sıra tekrar birinci oyuncuda. Balık seçti. Balık seçti, buldum. Şu an berabere. Sıra tekrar ikinci oyuncuya geliyor. Hı hı. Aynı resim kartlarını buldum. Ve sıra tekrar birinci oyuncuda aynı resim kartlarını buldu. Bu oyunu iki oyuncu da berabere kazandı. Siz de bu şekilde oyunu devam ettirebilirsiniz ya da farklı daha çok resim kartıyla çalışabilirsiniz ya da daha az resim kartlarıyla çalışabilirsiniz. Oyunu beğendiniz mi? Görüşmek üzere.